Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Elis var. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gözü kapalı pet takası yapacağız.
Başlayalım arkadaşlar.
Ben dedim ki.
Başlayalım. Gözümüzü kapatıyoruz.
Ah
Bir daha. Bir daha bas. Bir daha bas. Hayır açma. Bas. Bas. Ay çok güzel oldu. Tamam bir daha.
arkadaşlar şuna bakar mısınız? Benim bir sürü artık şeyim oldu. Şunu satayım ben arkadaşlar, sevmedim. Ne? Şunu satacağım arkadaşlar.
Bunu bizim bir kişiye çok sinirlenmişti Asya. Ondan sonra bir daha pet takası yaparken onu açmıştı. Onu neden verdim? Bakalım gidelim. Bir daha bakalım. Bir daha yapalım. Bas. Sultan baban dışında bir şey veremiyoruz.
Yani.
Tamam.
Yes.
Ya. Ben ama istemiyorum. Bir dakika. Sadece bakacağım. Hırsız kediyi vereceğim. Hırsız kedi sende var mı? Serçe Ahmet'le bir daha başlayalım. Ay. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Benim çok fazla petim yok. Benim sadece 24 tane petim var. Kızım 42 tane petim var. Evet. Sen bastın.
Oo.
Ya ben yine aynısını yaptım ya. Ay hırsız kediler. Ay ben Elis'i sevmedim.
Arkadaşlar şu an.
Ya niye benden yana olmuyor bu taraf ya?
Arkadaşlar şu an Elis şokta.
Tamam.
Tamam. Acaba bu video nasıl olacak?
Tamam. Tamam. Ya bakma. Ama bakıyorsun.
Ha, arkadaşlar ben şu an Elis'in evindeyim.
Bastım mı? Ben bastım. Bunu asla veremem. Veremem ben bunu. Vallahi veremem. Veremem ben bunu. Veremem vallahi arkadaşlar, veremem ben. Bu benim için çok değerli. Bu pas olsun lütfen, pas olsun bu.
Tamam. Sağ.
Tamam. Yumurtaya benziyor bu. Keşke böyle efsanevi böyle bir kedi gelse. Keşke. Cookie geldi. Bastım mı? Hayır. Aha! Yapamam, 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 yapamam.
Kanka sen
Adil olmayan takas diyor zaten kanka, yapmayalım bence ya. Yapmayalım, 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 hayır.
her şey hayır diyorsun.
Ama ben onun için çok uğraştım. Ya gerekli istiyorum, ben bunun için uğraşmıyorum. Geri vereceksin, video bitince geri vereceksin.
Kanka bunu bilemem.
Aa, video bitince geri verecek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Aa, sen tamam. Tamam. Ben bunu okeyim. Arkadaşlar.
Ben yaptım. Arkadaşlar şu an
Tabletleri değiştirdik bu arada arkadaşlar.
bastım ben.
Bakma, bakma sen bakma. Bakma. Sen özellikle bana kötülük yapmak için yaptın bunu. Damat çalıyı.
Ben çıkmak
Allah, vallahi yemin ediyorum bunun cezasını versin.
Vallahi bunu.
20 kere takasa giriyor.
Bastım, sen bastın, ben bastım.
Bu videoyu kapatmak istiyorum ben.
Kapatmak istiyorum bütün bak sen özellikle yapıyorsun gerçekten. Özellikle yapıyorsun. Özellikle yapıyorsun. Bütün iyi şeyleri sen alamıyorsun. Kanka hayır, şans değil. Bildiğin sen bakıyorsun. Kanka bakıyorsun.
Arkadaşlar bence kim haklı yazın videoya.
Kanka ben haklıyım ya.
Ya anne video çekiyorsun.
Damat çalıya bak. Sinir kokan veren insan. Sinir
Arkadaşlar ben haklıyım, haberiniz olsun. Arkadaşlar ben haklıyım, şaka değil. Haberiniz olsun. Hadi başlayalım. Sen bak.
Hadi. Ya damat çalım gitti. Gel. Ya damat çalım gitti. Gerçekten damat çalı ben çok seviyorum. Ay. Tamam tırmalama tırmalama tırmalama.
Bastım mı? Bastım mı? Arkadaşlar bastım mı?
Bastım. Ben bastım mı?
Basmadım. Basmadım. Arkadaşlar benimki mama istiyor. Ben şöyle mama yedireyim. Arkadaşlar görüşürüz. Bu video çok olmadı ama herkese görüşürüz.